Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşim, başımızın belası adam, başımızın belası. Yani paraya ve şöhrete tapan bir adam desem yeridir. Ne Mahmud Efendi ile alakası var, istismardan başka bir haltı yok. Ne İsmail'in ana arteri heyetle alakası var. Kendi başına buyruk. Bazı hastalıklarını, şekerine falan bahane ederek istediği gibi sallıyor. Bırak vatandaş, neyse, ne söyleyecek, fitne olur daha sonra aleyhime dönüyor. Yapacak bir şeyimiz yok kardeşim. Adamcağız eline mikrofonu alan istediği gibi konuşuyor. O vatandaşın bu kapıyla ve değerler bir alakası yok. 6666 ayet bitmedi. Binlerce hadis bitmedi. İmam-ı Azam Şafii bitmedi. Böyle ukala ve haddini bilmez adamlara bizim işimiz olmaz. Leküm dinüküm veleydin kabilinden bir şey, kusura bakmayın. Yapacak bir şey de yok. Ben zaten vatandaşın kanalını bıraktım. Radyosunu da konuşmuyorum. Başına çalınsın. Tamam. Kıymetli bir alim bana dedi ki, Mahmud Efendi'nin akrabalarından çok ciddi bir alim üstelik. Hocam dedi, git Show TV'ye, NTV'ye, orada program yap da o adamın televizyonda program yapma dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Hadi selamünaleyküm. Aleykümselam. Kardeşim, her kim iseniz, herkes beni bu piyasaya çıktığım günden beri her şeyi her ortamda rahat söyleyen, saklaması olmayan, münafıklığı olmayan ve dosta düşmana gizli ajanı taşımayan net birisi olarak bilir. Gerek cemaat içinde ve cemaatimiz dışında orta ölçekte sevilen ve takdir gören bir yol haritam var. Şu anda bir savaş ortamında Müslümanların birbirine çelik yelek gibi iç içe örülüp sarılması gereken bir ortamda bu tür kıldan tüyden konularla Müslümanların birliğini, beraberliğini çomaklamaya çalışan tipleri oldum olası tasvip etmemişimdir. Bizim konuşacağımız, anlatacağımız o kadar çok doğruları var ki, bir defa bizim şeyhimizin tarzı itibariyle özel isimleri alıp yerden yere vurma çalışması yok. Hakkı söyler, hakkın karşısındaki batılı da tarif eder insanlar düşmesin diye. Ben bazı insanların yayın politikasını, vaaz tarzını, özel hayatını, cemaat içi ve cemaat dışı davranışlarını ayet gibi, hadis gibi, sahih rivayetler gibi onaylamak zorunda değilim. Yanlarında olmak zorunda değilim. Karşılarına dikilmek de bir düşüncem de yok.
Bana düşen Allah için yaptığım kanaatindeyim. Sohbetlerimde ve programlarımda kimseye de sataşmamaya çalışıyorum. Birlik, beraberliği esas ve baz almış birisiyim. Bu kayda gelince bir özel isim anmıyorum. Bir özel satışma bulunmuyorum. Fakat benim bildiğimi siz bilseydiniz çok daha derinlikli konuşun. Bilmiyorum, münafık birisi misiniz siz de bu kaydı yapıp gönderen gibi. Bu kaydı özel gönderdiğim halde paylaşan adamın Allah dünyada derinlikli belasını versin. Ben çünkü fitneyi sevmem, fitneyi yayanı da sevmem. Allah onu bu kaydından dolayı bir yere mıhlasın, çivilesin veya tövbe nasip etsin, toparlasın. Size kim göndermişse bunu da söylersiniz. Çünkü laf taşımak, nemime, kayıt taşımak, paylaşmak, özel gönderdiğini genellemek, Veylün likulli humezetin lümeze ayetinin kapsamına girer. Zaten Allah ona lanet etmiş, veylin dibine inecek. Ben bir şey demesem de. Bu defa şık bir yöntem değil. Bu vatandaşın bir takım haneyle olan problemleri sırasında da ben elimden geldiği kadar vallahi iş büyümesin diye kişiye sataşan hocayı aradım. Onu biraz kulağını çektim. Başka bir konuşmamda kaydalıp o da kaydı sattı. O da bir kalleşlik yaptı bana zaten. Bu ikinci bir kalleşlik. Size ben direkt söylüyorum. İnsanların hizmetini veya da yayın politikasını takdir etmek, tebrik etmek, katılmak zorunda değilim. Ben bu bahsettiğin şahıs kendisine kaç defa görüşmek istediğini, izah edeceğini, bu konuyla alakalı kendisiyle görüşeceğini söylediği halde randevulara olumlu cevap verilmedi. Vallahi ben kimsenin midesini bulandırmak istemem. Fakat izlediği yol haritası hiç sevmiyorum. İnşallah size bir güzel münafıklık yaparsınız da bu çalışmayı yayarsınız. Siz de ahirette elim yakasında olan birisi olursunuz. Umarım ne olmazsınız. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. %1'ini ancak dayanamadığım için söylüyorum. Herkes delikanlı olsun. Ehl-i sünneti kullanmasın. Mahmud Efendi'yi kullanmasın. Ayetleri, hadisleri, peygamberin saçını, kılını, tüyünü kullanmasın. İnsanların gömüldüğü kefenleri kullanmasın. Adam gibi iş yapsınlar. Binlerce ayet meydanda. Binlerce hadis meydanda. İmam-ı Azam Şafii Rabbani meydanda. Yeni piyasaya gerek yok. Kıyıl kavline gerek yok. 18 milyon ortaokulda İlk orta lisede talebe var. 1 milyon öğretmen var. Bunlara ulaşacağız. Milyonlarca üniversiteli var. Kafelerde ve şuralarda hayatını bitiren insanlar var. Bizim işimiz büyük. Benimle kimse oynamasın, ben kimseyle oynamıyorum. Benim bir de akıl öğretmesin kimse. İşimi biliyorum ben. Ben Muhammed Emin Yıldırım'ı da tanıyorum. Nurettin Hoca'yı da tanıyorum. Öldüren tanıyorum. Tüm fikirlerine katılmamakla birlikte Allah için ağlayan samimi gözyaşı yüklü insanlar, istismarcı insanlar değil, dinden rantlanan insanlar değil. Yurt dışında okumanın tesiriyle bir takım kalıplarda %100 sizinle aynı olacak diye bir şey yok. Onlar İsmâilağa mezunu değil. Onlar medrese mollası değil. Herkesin mübarek yoluna canım feda Mahmud Efendi Hazretleri'nin kapısından ders alması, aynı kalıpları, normları, standartları kabul etmesi mümkün değil. Kaç milyar insan var. İnsanları sık boğaz etmek doğru değil. Bırakın şu alem, şu kainat, Allah dertlisi insanlar da biraz canlansın. Tamam kardeşim. Yani konuşacak çok şeyler var. Ama bu bana biraz bu kaydı gönderenin bu tarzı ahlaksız bir tarz. Taşıyıcı bir tarz. Ne tekke edebine, ne ehl-i sünnet cephesine, ne insan olarak insanlığa sığar. Sen özel bir soru soruyorsun, benden izinsiz bunu aktarıyorsun. Allahü Teala Hazretleri benim adıma beddua etmemin gereğini yapsın şu mübarek cuma gecesi. Size emanet ediyorum bunu. Başkasıyla paylaşırsanız Allah pay bırakmasın sizlere. Selamünaleyküm delikanlı. Delikanlı, ben kimsenin giydiği kıyafetle aldığı isimle uğraşmıyorum. Benim gündemim yok. Beni meşgul etmeyin. Hazreti Ömer'e demişler ki, övmüşler övmüşler, en son cennette müjdelemiş adamsın demişler. O eskidendi demiş. Delikanlı delikanlı, hiçbir şey göründüğü gibi bilindiği gibi değildir. Siz hüsnü zannınızı koruyun. Ben kimseyle kavgalı değilim. Benim gündemim şu sapıtmış toplumu ayağa dikmek. Mahmud Efendi en iyi şey temsil etmek. Tamam. İnsanın seneler önce sağlıklı olması, şimdi sağlıklı olması anlamına gelmez. Galiba daha da çocuk kafalısın belli zaten. Yazdığınız metinden belli. Bir daha da beni meşgul etmeni rica ediyorum. Tamam, istediğinde yap. Sağlıklısınız, şimdi hastasınız. Zengindiniz, fakir düştünüz. Mümindiniz, mürted oldunuz. Tamam. Eskiden mücahittiniz, şimdi müteahhit oldunuz. Olur evlat. Eskiden çarşaflısınız, şimdi çıplak gezersiniz. Yani bir insan eskiden şöyle olması, böyle olması, bir ünlü zatın onu övmesi aynı anlama gelmez evlat. Onun için siz hafızlık mı yapıyorsunuz? İşinize bakın yavrucuğum. Bırakın ben de şu insana biraz Allah anlatayım, peygamber anlatayım. Beni böyle fitne konulara çekmeyin. İşinize bakın. Konu kapanmıştır. Bir daha da bana böyle konu açma. Selamünaleyküm.